Merak etme.
Yusuf, o konuşma veda konuşması gibiydi. Hatta o kayıt düpedüz veda konuşmasıydı. Ben başta inanmak istemedim. Babamın kendini öldürmek istediğine inanamadım ama şimdi... Neden yapmış olabilir bunu ya?
Bulacağız. Bulacağız. Birlikte bulacağız. Birlikte çözeceğiz. Ama bu noktaya getiren neydi? Neden böyle bir şey yaptı? Bu işin arkasında kim var? Hepsini bulacağız. Bu arada o video dava için çok önemli. Savcılığa götürmemiz lazım.
Babamı son gören kişinin Meral olduğunu söylemiştin bana. Beni ona götürür müsün?
Bir anda gelişti her şey.
Ne yapmadın? Ne oldu?
İttim. İttim düştü. Ben, ben öldürdüm onu Yusuf. Ben, ben isteyerek yapmadım.
Ya kim düştü? Kim? Ne oldu?
Handan. Handan Karakuş. Bekir'in şoförüymüş. Ben onunla konuşmak istedim sadece.
Tamam tamam. Bak sen biliyor muydun?
Bilmiyordum.
Sen Handan'la konuşmaya gittin. Bekir'in şoförü olduğunu biliyordun. Babanın eski eşi olduğunu yeni öğrendin, değil mi? Ya ama gittin, görüşme istediğin gibi geçmedi. Sonra ne oldu?
İttim onu. O, o beni çekiştirdi. Yusuf, ben sadece kendimi korumak istedim. Düştü sonra öldürdüm ben onu.
Tamam tamam bak bizim ama polise gitmemiz lazım biliyorsun değil mi?
Yusuf, ya Yusuf ben polise gidemem. Ben ne diyeceğim?
Ya bak polise gidip kaza olduğunu söylememiz lazım. Biz kadına ne olduğunu bilmiyoruz daha.
Yusuf.
Tamam sen sakinleş şimdi, bin arabaya. Bin arabaya, ellerini temizleyeceğiz. Yürü. Temizle ellerini. Peşte ver.
Siz bekleyin burada.
Tamam sakin ol, tamam bir şey yok.
Yusuf ne olacak şimdi?
Gidip ne olduğuna bakacağız. Tamam ama ağlama artık. Gidip ne olduğuna bakacağız ama sonra polise gitmek zorundayız, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Otuz iki kırk üç merkez. Şüpheli şahıs kadın. yirmili yaşlarında.
Yusuf ben çok korkuyorum.
Tamam Yağmur, korkma, yanındayım ben.
K- katilsen bile mi?
Katil falan değilsin Yağmur sen.
Öldürdüm ben onu, öldürdüm.
Yağmur yapma böyle Allah aşkına, hiçbir şey bilmiyoruz ya.
Biliyorum. O, o böyle yerde yere düştü kaldı. Kıpırdamadı hiç. Başından kanlar akıyordu. Ben onu orada öylece bırakıp kaçtım. Kaçtım ben, bırakıp kaçtım, önce bıraktım. Babama yaptıkları gibi.
Yağmur aynı şey değil.
Aynı şey. Aynı şey babamın katilini onu öylece bırakıp kaçtı. Kanlar içinde bırakıp kaçtı. Ben, ben aynı şeyi yaptım. Aynı şeyi yaptım ben. Aynı şeyi yaptım. Aynı şeyi yaptım ben. Aynı şeyi.